Merhaba arkadaşlar, Aziz kanalımda hoş bulduk. İlk önce videomu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açıp videomu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Murat Yıldırım ve İman Elbani'den yepyeni güzel fotoğraflar geldi. Bir kafede yepyeni şık görüntüleriyle herkes şok etti arkadaşlar. Murat Yıldırım ve İman Elbani'nin hiç görmediğiniz olay yaratan fotoğraflarını sizlere söz sunuyorum. Murat Yıldırım ve İman Elbani'nin göz kamaştıran fotoğraflarıyla karşınızdayız. Yepyeni özel videolar için kanalıma destek olmayı unutmayın. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler.